İşte kuvvet de onların elindedir. Ancak onları sen yenebilirsin. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle ya Rabbi. Sen onları mağlup eyle. İslam'a bir nefes aldır ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Okuyan talebelerimizin erkeklerini, kızlarını, hocalarıyla beraber, yardımcılarıyla beraber, keskin zeka ile, ulûm-i nâfi'a ile, âmâl-i sâlihe ile, ahlâk-ı hamide ile, ihlâs-ı kebir ile, e, ilimde, ilimde, talimde ve taallümde, e, heves ve kuvvet ve kudret ziyadesiyle ve rıdaullah'ta terakkiyle müşerref eyle ya Rabbi. Cümlemizi bu duaya ilhak eyle. Burada bu külliye elhamdülillah yakın zamanda başladı, bu hale geldi. Ya Rabbi el ihsanı tamam, bunu tamamlamakla beraber bizlerin müşerref